Gökhan.
Hı, efendim?
Bayağı benzedi ha.
Bakayım.
Değil mi?
Benziyor benziyor. Ya makyaj biraz fazla mı kaçtı?
Ne makyajı oğlum? Kamuflaj o.
Ali Tuş. Sevgilim sen çağırınca hemen koşa koşa gel. Baba.
Kızım gel buraya.
Oğlum siz basın siz. <clears throat> Siz.
Barış, oğlum hep sen basıyorsun. Ver ben basacağım azıcık.
Yavuz bir dur ya. Saçma sapan.
Baba sen benim hakkımda uzaklaştırma kararı çıkarmadın mı?
Evlat olsan sevinmezsin. Sevinmiyorsun da zaten.
Uzak dur kızım, uzak dur. Yaklaşma, tamam. Sis çarpmasın seni.
Oğlum ben tırsıyorum ya, vallahi tırsıyorum ya.
Gökhan. Gökhan Allah aşkına. Ne olur uzatma şunu. Gir konuya.
<clears throat> Kızım ben seni neden uzaklaştırayım ya? Olur mu öyle şey? Ben sana demedim mi? Erkeklerden uzak dur ah sen. Ah sen, ah. Ah sen, ah, ah sen.
Demedin.
Babaya bak be.
Yalnız ben bu amcayı sevdim.
Ya sen niye böyle yapıyorsun ya? İnsanları darlama diyorum. At o Rambo bıçağını elinden. At! Kurtul! Kurtul keskin şeyleri at buraya. Keskin şeyle gelme dedim sana. At onu!
Tamam baba.
At onu!
Tamam sen nasıl istersen tamam.
Martı'ya geldi.
Simit sandı yavrucak.
Olsun şöyle bakalım, en azından bıçaklanma riskimiz kalmadı artık.
Ay, manyak bu kız.
Babacığım ben kimseye zarar vermek istemiyorum ki. Tek sorun o grup çıkınca kendimi tutamıyorum. Deli oluyorum.
Hangi grup ya?
Grup mu?
Gökhan.
Gökhan. Grubu sor. Ne grubu de? Grup.
Ne grubu kızım bu ya böyle? Ha? Mor ve Ötesi mi? MFÖ mü? Adamlar mı? Beatles, is it a foreign group? I don't know, tell me. You know it better than me, yeah?
Gökhan. Uzatma.
Mor asfaltlı sokaklar.
Ne? O ne biçim grup ismi ya?
Ay bu Ali'nin çaldığı grup değil mi?
O nasıl grup ismi öyle ya? Ha? Tarikat gibi. Uzak dur öyle şeylerden. O gruptan uzak dur.
Ama babacığım dayanamıyorum. Grubu gördüğüm anda böyle zapt edemiyorum kendimi. Kanım çekiliyor.
Şu grubu bulalım bakalım. Bir şey çıkacak buradan.
Bulalım.
Ah sen. Bu saçının hali ne kızım?
<laughs>